Küçük yaşta müzik sektörüne atılan Aleyna Tilki, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımla dikkatleri üzerine çekti. Tilki'nin o sözlerine birçok ünlü isim yorum yaptı. Ünlü şarkıcıya gelen yorumlar, pes artık dedirtti. Acun'un yarışma programıyla adını duyuran Aleyna Tilki, son zamanlarda verdiği pozlarla sosyal medya gündeminden düşmüyor. Çektiği kliplerle tepkileri üzerine çeken ünlü şarkıcı, bu kez sosyal medyadan yaptığı paylaşımla gündeme oturdu. Kısa sürede dikkat çeken bu paylaşıma yazılanlar şaşkınlık yarattı. Aleyna Tilki yaşadıklarını itiraf etti. Aleyna Tilki, geçtiğimiz günlerde bir duvar önünde verdiği pozla sosyal medyayı birbirine katmıştı. Kameraya kalçasını dönerek poz veren ünlü şarkıcı, fotoğraflarını hayranlarının beğenisine sunmuştu. Yorum yağmuruna tutulan bu fotoğraflar, bazı takipçileri tarafından beğenilirken bazı takipçileri tarafından linç edilmişti. İsmi gündemden düşmeyen Tilki, bu kez sosyal medya hesabından yazdığı ufak yazı ile kafaları karıştırdı. Olay yaratan bu paylaşıma ünlülerin yorumları yağdı. İşte detaylar. 22 yaşındaki ünlü şarkıcı Aleyna Tilki, Take It or Leave It şarkısının klibiyle gündeme bomba gibi düştü. Sonrasında yaptığı açıklamalarla tepki toplamıştı. Son olarak sosyal medya hesabından paylaştığı iddialı fotoğraflarıyla gündeme gelen Aleyna Tilki'ye kalçasının büyüklüğü hakkında birçok eleştiri gelmişti. Ünlü şarkıcı paylaşımlarıyla olay yaratmaya devam ediyor. Bu kez sosyal medya hesabında ben çocukken bana yapılanları bir konuşsam en az 10 kişi ters kelepçe içeri alınır.
Beni zorlamayın ya sözleriyle ünlü isimlerin de dikkatini çekti. Ünlü şarkıcı Işın Karaca ise hiç susma. Yapılan hiçbir eziyet cezasız kalmamalı sözleriyle Aleyna Tilki'ye destek verdi. Takipçilerinin yorumları dışında, Işın Karaca gibi birçok ünlüden yorumlar geldi.